Neden albümlü aldın diye soracak olursanız çoklu paketiyle albümlüsü aynı fiyat ve içinden aynı miktarda kart çıkıyor. Yani bedavadan albümünüz oluyor. Muhtemelen bu videoyu yedek video olarak yaparım. Yani bugün hangi gün? 13 Ocak bugün. Muhtemelen bu videoyu sonraki günler atarım yani. Yani bazı videolarda öyle oluyor ama söylemiyorum. Neyse, fazla uzun konuştum. Şimdi açalım. Albümü çok defa inceledim zaten. 2 kere inceledim. Tamam, hadi bir kırmayayım. İçinde ne var kısaca göstereyim. İşte albümün normal parçaları. Bir adet şöyle bir kutu var. Bu kutuyu çıkarıyorsunuz. Birleştirince işte kartları saklamanız için kutu oluyor. Sonra bir oyun şey var. Oyun alanı. Böyle açınca kocaman bir şeye dönüşüyor. Şimdi bunu açmakla uğraşmayayım. Ama işte şöyle bir şey var. Genel olarak bu şekilde yani albüm böyle. Şimdi kartlara geçelim. Ben bu koleksiyonu bayağı, hatta albümde şöyle arka planda dursun. Ben bu albümü, bu seriyi bayağı sevdim. Yani biriktiriyorum. Yani NBA hiç planlarımda yoktu. Yani biriktirmek, ama kartları güzel. Onun için devam edeceğim bu koleksiyonu yapmaya, en azından kartları. Taurean Prince, Harrison Barnes, Jeremy Lamb, Markelle Fultz, nerenin logosu? Varos'un logosu ve bir forvet International Star Bojan Bogdanovic. Son şurada da bir adet ne bu? Oyun kuralları var. Highlight Dwayne Wade, Patty Hills, Buddy Hield, Rookie'lerden çıktı. Jarrett Culver, Frank Johnson ve kart düştü. International Star Rudy Gobert. Bu sefer önce karttan başlayacağım. Oyun kuralları çıktı, çıkmadı içinden. Bradley Beal çıktı.
CJ McCollum, Marcus Morris, Shadi Parker, The Detroit Pistons'un böyle bir kartı ve kamera şey oldu. Kris Dunn geldi. Son bir tane parlak kart inşallah gelir ve geldi. Gerçekten şanslıyız. Ama şanssızız aslında. Çünkü daha önce çıkan bir Rookie adlı bir oyuncunun kartı geldi. Nicolas Batum, Frank Vogel, Kevin Caldwell Pope, böyle yarım West Fine yazıyor orada ve sonra Houston Rockets'in bir logosu. Normalde ben Panini olmayan kartları da açmayı planlıyordum. İşte Süper Final açtım, o güzel izlendi ama ondan tekrar stoklarda yok. Gelince alacağım ve onu da tekrar açmayı planlıyorum. Yani aslında Süper Final değil, işte Fortnite vesaire, ben Fortnite değil de işte Lego Ninjago kartları falan vardı. Hiç izlenmedi. Hani izlenme için video yapmıyorum ama izlenmeyecekse de YouTube'a koymanın bir anlamı yok. Daha önce de söylediğim bir yani daha önce videoda söylemiştim. Bundan sonra FIFA 365 2021 çok fazla açmayacağım. İşte NBA'yi açacağım. Belki Euro 2020 biraz açarım. Belki bir iki kere daha açarım. Yani orada son demiştim ama belki bir iki kere daha açarım.